Arkadaşlar tekrardan selam. Ee, bugün şundan bahsedeceğim size birazcık da. Ulaşım. Tayland'da ulaşım konusu gerçekten çok ileri düzeyde. Ee, var olan birkaç uygulama var. Bu uygulamayı bulunduğunuz yerden bastığınızda işte Türkiye'deki birçok işte ortak kullanım araçlı olan gibi, ama bunda da çok hızlı ve çok sakin bir şekilde ilerleniyor. Herhangi bir taksicilerle veya işte motorlularla herhangi bir problem yaşamadan. Örneğin bu arkadaşlar da böyle galiba. Değil mi dayı? Paylaşımlı. Say hello. Bu tarz uygulamalı araçlara bir iki kişi de binebiliyorsunuz. Dur, yerleşemediler. Bakalım. Dayı görüşürüz. Beni kızını bıraktı. Vallahi bıraktı. Burası da benim kaldığım otel. Şöyle göstereyim. Otel değil, hostel bu arada. Seviyorum sizleri. Ne yapıyorsun kız? Selam arkadaşlar. Şöyle. Dayım bayağı dikkatli arkadaşlar. Sağ olsun. Kurallarına bayağı uyuyor. Kaskı falan da var. Bayağı güvenli bir dayıya benziyor. Ama gel gelelim. Burası da böyle. Ben dikkatli. Selam arkadaşlar tekrardan. Ee, biliyorsunuz buraları pek bilmediğimden dolayı yolda geçen birisine sordum. Sağ olsun Çinli bir kankam. Say hello.
Hello, you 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 are broadcaster?
Yes.
Okay, yeah, great. 他来直播。
Hello.
Hello. How many fans you have?
No, it's not heaven. <laughs> It's date start. <laughs> Arkadaşlar benim İngilizce seviyesi bu kadar.
在哪里的？
Ee, ama devam ediyoruz.
哦，土耳其。哦。
Hadi bakalım. Ne kadar çok like, o kadar çok video. Seviyorum sizleri. Beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
เดิน
Dayım galiba değnekçi arkadaşlar.
อีก อีก ตัว หยุด โอเคขวาก่อนเอาขวาหมดเลยไปขวาไปอีก
Git git. Yort.
Arkadaşlar burası bu da yes. Şöyle üç yüz üç yüz. Bu da e, bu da Abi. Ticket'ımızı aldık arkadaşlar. Burada bacılar için böyle kıyafet giyiyorlar galiba. You're welcome. Sağ ol bacı. Haydi de. Wat Pho. Bu da yatak bacı galiba.
Hello, sir. Good afternoon. Would you like to have a guide?
Yes, hello. Yeah, I don't know.
One second, just a moment.
Yes.
Come here, you see the Buddha here first. That one over there.
Hı hı.
Sitting Buddha, standing Buddha, uh, Buddhist uh, Bible, Ma Marco Polo, Thai massage.
Hı hı.
I work for the temple, guide service. thirty minutes.
How much?
Just three hundred baht.
Too much dayı.
Sir, three hundred baht, ten dollars, ten.
Too much.
Willst du eine Foto hier?
No.
Man konnte aber nur unten drei Stunden fahren.
Oraya gittik. Ben gene Türklüğümü her yerde belli ettim arkadaşlar. Çıkıştan girmeye çalıştım. <laughs> Bakalım şimdi asıl girişten girmem gereken yerden giriyorum. Burası böyle bir tapınak arkadaşlar. Wat Pho'nun dışında. Wat Pho içeride. İşte Arkadaşlar hava muazzam. Ben Ekim ayında buradayım. Ee, hava ne çok fazla yağmurlu ne çok fazla sıcak. Herkes Kasım, Ocak, Şubat ayları için muazzam deniliyor ama ben Ekim ayında geldim. Tam dönemsel geçiş sürecinde. Bence gayet güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Teyze! Sorry. Yes teyze. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
But the three thing that three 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 big big.
Dayım o tripod biraz küçük değil mi ya? Herkes yolunda vallahi. Kralları galiba. Ama bayağı mı bence onunla. Say hello.
Hello. Hello.
Arkadaşlar buradan gelip dilek için atıyoruz. yirmi baht. Alıyoruz buradan böyle.
İlk dileğimi sizler için ve kendim için diliyorum. Ekim ayının başlarındayız. Yıl iki bin yirmi dört. Şu güne kadar, şu yola kadar geçirdiğimiz bütün kötü badireleri bundan sonra arkamızda bırakıp daha kötü günlere dercesine tabii ki de değil. Umarım ülkemiz, dünyamız için huzur, barış ve savaşın olmadığı bir dünya olur. Respect diliyorum arkadaşlar. Saygı, sevgi. Buradan, e, Killa Hakan'a da selamlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ben böyle pek şeylere inanmıyorum ama bunlar tam yolunda gibi. Buda'nın buna işi ihtiyacım var. İşte sistem arkadaşlar. Umarım benim için bol kazançlı, bol sağlıklı, bol huzurlu, bol güzel ne kadar şey varsa geçer. Onun için ben de bolca atıyorum. Şimdi ben şunu anlamadım arkadaşlar. Diyelim ki ben buradan alıp böyle bunu atsam günah olur mu? Yani ne karıştı? Dilekler mi karıştı? Şu. Bu arada aralıksız herkes atıyor. Teyzem senin son dileğin ne? Onu çok merak ediyorum ya. Teyze. Selam arkadaşlar. Dünyayı gezdikçe, gördükçe, farklı kültürler tanıdıkça bu dünyanın ne kadar büyük ve aslında bizim sorunlarımızın da ne kadar küçük olduğunu fark ediyorum. Sizler de umarım bir nebze de olsa bu gezide bana eşlik ederek ufak da olsa buraları gördüğünüzü ve hissetmenizi isterim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu doğa harikası mı diyeyim, yapı harikası mı diyeyim, harikası ama. Muazzam gerçekten, görmeye, gelmeye değer. Ee, bakalım.
Hello teyze. Say hello. Hello. Where are you going, boss? What room? Uh,
係影到啊，快過嚟。
Chinese girl. Where are you from?
China。
China. China. Say hello Chinese language.
你好。
Deho.
啊，Cantonese，Cantonese。
Cantonese. Gidiyoruz galiba. Tarsus. Demirkapı. Geldik galiba. Arkadaşlar selam. Ee, o yatık Buda'nın hemen arka tarafından bir iki dakikalık yürüme mesafesiyle e, hemen buraya geçebiliyorsunuz. beş baht, yani beş T L gibi bir rakam. Hemen karşısı, çok kısa sürüyor. Güzel. Hani çok fazla tuktuğa veya başka bir şeye para vermeden yürüyerek de geçebilirsiniz. Selam arkadaşlar. Wat Arun hemen yanında. Öyle bir yer.
你别画，别画！哎呦我天哪！
Hava muazzam bu arada. Ben Ekim ayında buraya geldim. Hava ne çok sıcak ne çok yağmurlu. Gün içerisinde bir yarım saat, bir saat yağmur yağıyor, o kadar. Şaşırdım. Teyze.
Hello.
Kemal abi. Hello, it's so good, is tattoo. I like it. Mahmut abi. Hello, hello. Hello. Sorry. Mahmut abinin pozlarını keser misiniz arkadaşlar? Tavaf ediyorsunuz böyle. Çok dik. Selam arkadaşlar. Bu mumu herkes adına yakıyorum. Hastalar sağlık, borçlar borcunu kapatabilsin. Dermansız dert yoktur. O yüzden umarım herkes en kısa zamanda dermanını bulur.